Fıtratımıza, doğamıza, beynimize, psikolojimize iyi gelen düşünce biçimi pozitif düşünmek değildir. Kişisel gelişim ekollerinin anlattığı gibi. Negatif düşünmek de değildir. Gerçekçi düşünmektir. Şimdi takıntısı olan arkadaşlar dikkat edin, gerçekçi düşünmüyorlar. Bakın psikolojik sıkıntısı olan arkadaşların iki temel sorunu var arkadaşlar. Bir, e, duyarlılıkları fazla. Genellikle duyarlılığı fazla insanlar sorun yaşıyor. Bir de bahsettiğim bu ikinci mesele. Gerçekçiliğimizi kaybettik. Şimdi bu arkadaşların en büyük sorunu gerçekçi düşünmemek. Ya sadece bu arkadaşların sorunu mu? Hayır, hemen hemen herkesin sorunu bu. Fakat herkeste psikoloji oluşmuyor çünkü bir de duyarlılık faktörü var. Duyarlılık fazla olacak, bir de gerçekçilikten kopma olacak. İkisi birleşince ortaya sonuç çıkıyor. Şimdi bakın dikkat edin. Dinsel ya da cinsel takıntısı olan arkadaşlar gerçekçi değildir. Beyin de gerçekçi olmayan bu algıya tepki verir. Beyin olguya tepki vermez arkadaşlar. Olguyla ilgili algıya tepki verir. Sevdiğinizden ayrıldınız. Beyin buna tepki vermez. O ayrılığı nasıl algıladın? Ona tepki verir. Allah kahretsin, ben onu kaybettim, bir daha onun gibi bir insan bulamam, ben onsuz yapamam gibi algılarsan farklı bir tepki verir. Olabilir ya, gayet normaldir. İnsan ayrılır, birleşir, sever, sevilmez, ayrılır, ayrılmaz, gidenle gidilmez, ölenle ölünmez, bir giderse bin gelir vesaire. Bakın böyle algılar hiçbir psikoloji yaşamaz. Bakın demek ki beynimiz olguya tepki vermiyor, algıya veriyor. Burada da belli. Aslında beynimiz gerçekçi düşünmemeye tepki veriyor. Gerçekçi düşüncenin gücü diye olsa gerek bir videom var, izleyin. Düşünce eğitimi diye videolarım var, izleyin.